Buradan Korelilere sesleniyorum. <laughs> Ayrana karşı önyargılı olmayın. Merhaba, Engereksiz Mutfağa hoş geldiniz. Bugünkü tarifimiz artık sizlerin isteye isteye bitap düştüğü, benim de yapmamak için inat ettiğim <laughs> mandu tarifi yapacağız. Asya taraflarında neredeyse tüm ülkenin kendine has bir mantısı var. Bu da Kore'nin kendine has mantısı mandu. Biriciğimiz, Kaysericiğimizin popüler yemekleri arasında olan mantımız alınmasın ama mandu da ayrı bir güzel. Hamurundan iç harcına kadar yine A'dan Z'ye bir tarif yapacağız. Mandu yaparken kullanacağımız unun türü biraz önemli. Ne tarz bir un kullanmamız gerekiyor? Baktığımız zaman unlarımızın yan tarafında bir tablo vardır. İçerik tablosu her üründe olduğu gibi. <laughs> Oraya baktığımız zaman yüz gramdaki protein değerinin on on bir arası olması gerekiyor. yüz gramda ondan düşük bir un kullanırsanız hamurunuz kolayca yırtılır, yumuşak olmaz, şekil alamaz. Bu tarz sıkıntılar yaşarsınız. Evde hamur işi yapan, bu konularda tecrübeli biriyseniz de hangi unun işe yarayıp hangi unun çöp olduğunu çok iyi biliyorsunuzdur zaten. Marka verip burada olay çıkartmayacağım. <laughs> Önüme iki su bardağı un aldım. İçine şöyle bir çimdik kadar bir tuz atıyorum. Ve ilk önce unla tuzu bir karıştırıyorum. Bir tur karıştırdıktan sonra artık su ekleme vakti. Bir su bardağında iki parmak eksik şekilde eklemesini gerçekleştireceğim. Azar azar ekleyeceğim. Yavaş yavaş toplanmaya başladı hamur. Hamura tüm suyunu ekledikten sonra elimizle yoğurarak tek parça haline getiriyoruz. Şu anki böyle bölük pörçük pança pirçik <laughs> konuşamadım. Parça pinçik hali bizi korkutmasın. Güzelce bir ilk on dakika bir dinlenmeye bırakacağız hamurumuzu ki içindeki su ve un parçaları birbirini güzelce benimsesin, birleşsinler diye. Üstünü herhangi bir mutfak bezi veya streç filmle kapatarak tabii ki de açık bırakmayın, kurur. Yani bunu da söyleyeyim mi? <laughs> on dakika beklettiğim hamuru kaseden tekrar alıyorum. Kasede yoğurmak biraz beni zorladığı için küçük bir alan. <laughs> Daha geniş bir alana geçtim. İlk haline göre bakın şu anda bile ne kadar esnek bir hamur haline geldi. Biraz daha yoğurup bir saat daha bekleteceğiz ki tam kıvamına, o mükemmel yumuşaklığa erişsin. Geçen gün sonbahar gelmesiyle beraber bir orman yürüyüşüne çıkalım dedik. Kamera boyla beraber. Hazır ormana gitmişken güzel bir şeyler giyin de <laughs> fotoğraf çekeriz dedi. Dinledim. Güzel bir şeyler giyindim. Ama bir ormana giderken en son giyilmesi gereken şey elbise. Sinek saldırısına uğradım arkadaşlar. <laughs> Her tarafımı yediler. Her tüm bacağım sinek ısırığı. Bir de gelmiş elimi yemiş. Ondan kırmızı yani bu da. Gereksiz bir açıklama. <laughs> Burası da zaten en gereksiz mutfak.
Hamur dinlendirmenin son on dakikasındayız. Şimdi ne yapacağız? İç harcımızı hazırlayacağız. İç harcı için tercihim benim gayet sade. Dana kıyma olacak. Yeşil soğan, sarımsak ve zencefil. Birkaç sos dokunuşumuz da bu tarafta var tabii ki de. İlk olarak beş altı sap yeşil soğan doğrayacağım. Değerli takipçilerim, beni başından beri takip eden izleyicilerim fark ettiyse bıçağım yeni. Kamera boyun mutfakta yaptığı bazı deneyler sonucu severek kullandığım gri beyaz saplı bıçağımın ucunu yamultmuş. Senin daha avukatların bitmiyor ha. Bitmeyecek de. Başıma belasın ha. Şş. Belasın oğlum sen. Nasıl bir şekilsin sen? <laughs> Sırada her zaman ezilen, hor görülen mini minnacık sarımsaklar var. Onları da güzelce ezeceğim. Taze zencefil ekleyeceğim. Aynı sarımsaklar gibi ince ince doğrayıp onları da ezeceğim. Kesme, doğrama, biçme işlemleri bu kadardı. Şimdi soslara geçiyoruz. Bir uzak doğu yemeği yapıyoruz ve içinde şeker yok mu? Böyle bir şey imkansız. Toz şeker ekleyeceğim. Daha sonrasında üç yemek kaşığı soya sosu ekliyorum. bir yemek kaşığı istiridye sosu ekliyorum ve son olarak iki yemek kaşığı sıvı yağ ekliyorum. Tek bir yönde olacak şekilde harcı karıştırmaya başlıyorum. Sıvı yağ için son malzeme demiştim ama birazcık yalan söyledim. Son malzememiz yarım su bardağı su olacak. Bu da severek takip ettiğim Baek Jong-won şefin sırrı. Daha sulu, daha güzel bir iç harç elde etmemiz için içine su ekliyor. Ekledikten sonra direkt karıştırıyoruz. İç harcı da hazırladığımıza göre artık mandunun hamurunu açmaya geçebiliriz. Ne derler büyüklerimiz? Kulak memesi yumuşaklığındaki mandu hamurunu önüme aldım. Bolca buzdolabı poşeti, bir adet fırın tepsisi aldım ve bir miktar da un. Şimdi bu kocaman top gibi hamuru küçük küçük parçalara ayıracağız. Kaseden çıkardıktan sonra tekrar bir yoğuruyorum. Yoğurup yuvarlak şeklini veriyorum. Üstüne bastırıyorum, daire şekli veriyorum. Ortasından bir delik açıp bir simitmişçesine çember haline getiriyorum. Bunu yaptıktan sonra dört eşit parçaya ayıracağım. Böldüğüm diğer üç parçayı buzdolabı poşetinin içine koyuyorum. Önüme aldığım bir parçayı tekrar açarak silindir haline getiriyorum. Silindir haline getirdikten sonra daha küçük parçalara ayırıyorum. Ayırdığım diğer küçük parçaları da buzdolabı poşetinin içine atıyorum. Açma işlemini gerçekleştireceğim yere bir miktar un döküyorum. Elime aldığım küçük parçayı bir topçuk haline getiriyorum ve üstüne bastırıyorum. İstersen bunu arkamdan çek. Daire haline getirdiğim mando hamurunu şu şekilde bir elimle tutuyorum. Diğer elimle de merdane ile üstünden geçiriyorum. Geçtikten sonra çeviriyorum. Merdane ile geçiriyorum, çeviriyorum. Merdane ile geçiyorum, çeviriyorum. Bu şekilde mando hamurunu yuvarlak bir hale getireceğiz ve kenarları ince, ortası kalın kalacak şekilde açacağız.
Çok terliyim. Yakından çekme. <laughs> Ve ilk mandu hamurumuz hazır. Tepsiye koyuyorum ve üstünü tekrar bir kare haline getirdiğim buzdolabı poşetiyle kapatıyorum. Eğer bu şekilde açmak size zor geliyorsa, yapamam diyorsanız hazırladığınız hamuru dümdüz bir şekilde açıp yuvarlak kesme kalıpları kullanarak yapabilirsiniz veya ince uçlu bir bardakla kesebilirsiniz. beş tane daha aynı şekilde açacağım. Daha sonrasında doldurma ve kapatma işlemini göstereceğim. Beşinci açtığım mandu hamuru biraz şekli karemsi olduğu için altıncıyı açtım. Güzel bir yuvarlak oldu. Şimdi bakalım bu manduyu nasıl kapatacağız. Aldım elime bir tane mandu hamurunu. İçine şöyle bir tatlı kaşığı kadar harç koydum. Ne yaptım? Üstten şöyle bir kapattım. Daha sonrasında geldim buraya. Bu en sevdiğim, en kolay olanı. Uçlarından birleştirdim. Bu köşesinden de aldım. Şöyle birleştirdim. Burada kalan bu boşluğu şu şekilde hamurla birleştirdim. Aynı şekilde bu boşluğu da yine buraya yapıştıracağım. İlk mandu kapamamız hazır. Şimdi bir diğerine geçiyorum.
Ne?
<laughs> Şimdi bir diğer şekle geçiyorum. İlkine göre biraz daha bohça havasında olacak. Yine bir tatlı kaşığı harç aldım. Ortaya doğru şekillendirdim. Yine iki ucundan kapattım bu şekilde. Daha sonrasında hamuru büzdüm. Buradan kapattım. Tekrar büzdüm, kapattım, büzdüm, kapattım, büzdüm, kapattım. Bu şekilde sonlandırdım. Aynı şekilde diğer tarafa da yapacağım. İkinci kapama da hazır. Son olarak ilk gösterdiğim şekli yaparken hatalı bir kapama sonucu ortaya çıkan bir şekil var. Böyle bir şekil varsa da artık hakkını helal etsin diye. <laughs> Yaprağımsı, yapraktan bozma bir şekil. Yine iç harcı aldım, ortaya yerleştirdim. Hamuru iki ucundan yine kapattım. Böyle getirdim. Şu iki ucu da birleştirdim. İlk yaptığım yönün tersinde bu sefer ucunu birleştirdim. Burada bir boşluk kaldı. Bu boşluğu da getirdim. Burayla birleştirdim. Yaparken en estetik durduğunu düşündüğüm şeklimiz yapraktan bozma yaprak. <laughs> Hazır. İlk katladığım manduları pişireceğim şimdi. Ne yaptım? Yine bir buharda pişirme düzeni hazırladım kendime. Bir adet metal süzgeç kullanacağım buharda pişirmek için. Metal süzgecin üstüne de manduları, pişen manduları kolayca ayırabilmek için bir yağlı kağıt koydum. Yağlı kağıda da makas yardımıyla bilimum delikler açtım bu şekilde. Ve bu delikler açtığım yağlı kağıdı metal süzgecin üstüne yerleştiriyorum. Daha sonrasında aldığı kadar manduları üstüne diziyorum. Kaynamış su bulunan tencerenin üstüne metal süzgeci yerleştiriyorum ve kapağını kapatıyorum. altı dakika boyunca buharda haşlanacaklar. Mandularımız haşlanırken biz ne yapmayı unutmuyoruz? Videomuzu beğenmeyi unutmuyoruz. Ayrıca kanalıma da abone olursanız çok da güzel olur. Bunlar bizim için çok değerli, çok önemli şeyler. Çok fazla önemsenmez YouTube'da evet, denir geçinir ama bir içerik üreticisi için gerçekten çok önemi var. Ne yapıyor? Algoritma da bizi öne çıkarıyor. Bu uğraşımızın, emeğimizin karşılığını almamızda bir nebze yardımcı oluyor.
Destek olmak isterseniz tarifimi beğendiyseniz deyip videoyu kapatıyorum dedim. <laughs> Hazır mıyız? Kapağı açıyorum. Süre doldu. İlk seri mandularımız pişti. Bu ölçüden yaklaşık yirmi sekiz otuz adet mandu çıkıyor. Haberiniz olsun. Bakalım görüntüsü bizi memnun etti ama tadı nasıl olmuş? Aldım metal çubuklarımı elime, benim için birer sınav olan. <laughs> Ortadaki çok bana bakıyor, beni ye beni ye diye. Onu aldım. Gel bence yakından çek. Biz mandu yapalım diye yola çıktık. Ama içinde öyle bir su var ki yanlışlıkla soup dumpling yapmışız. <laughs> Bence bu iyi bir şey. İçinde suyunu barındırdığı anlamına geliyor. Batırmalık bir sosa bile gerek yok. O kadar iyi. Herkese afiyet olsun. Ben manduları yemeye devam ederken videomuz burada sonlanıyor. Herkese afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz videomu beğenmeyi, bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olmayı sakın ha sakın unutmayın. <laughs> Drop the mandu. <laughs> Çok iyi yaptık ha.
Baksana o kuru kuru gitmez.
Hı.
Yanına bir içecek lazım onun.
Ne yapacağız?
Bak en iyi ayran gider. Bak al.
Naruto. <laughs>
Mandunun yanına en iyi ayran gider bak al.
Allah Allah. Oldu yani. <laughs>
Bunun yanında da su içmezsin Allah aşkına.
Yani <laughs> bir şeyler eksik kalmış herhalde.
Bak, içeceği düşünmemişler.
İçeceği çok önemsememişler. Daha çok soslara yönelmişler batırabilecekleri. Halbuki yanında yedikten sonra içecek bir şey düşünselermiş.
Bir ayrana karşı önyargılı olmasa Koreliler. Buradan bir Korelilere çağrı yapalım.
Biraz ön yargılılar. Evet, buradan Korelilere, <laughs> buradan Korelilere sesleniyorum. <laughs> Ayrana karşı ön yargılı olmayın.